Doğru insanı bulmak mı daha önemli yoksa doğru insan olmak mı? Aslında doğru insanların doğru insanlarla yollarının karşılaşması kadar güzel bir şey yok. Fakat her zaman böyle olmuyor ve insanlar çoğunlukla doğru insan mıyım acaba ben karşımdaki kişi için diye kendine sormadan hep bir doğru insanı bulma çabası içerisine giriyorlar. Doğru insan ne demek? Biz acaba neye göre karşımıza çıkan insanları doğru ya da yanlış diye kategorize ediyoruz? Aslında çoğunlukla doğru insan diye tanımladığımız insan tipi bizdeki bir takım eksiklikleri belki de olduğu haliyle kabullenebileceğini düşündüğümüz, bizi biz olduğumuz için seven ya da bazı eksik yönlerimizi törpüleyebilecek, belki de bizim adımıza bazı sorumlulukları alabilecek, bu liste bu şekilde uzayıp gidiyor. İşte böyle bir insan bizim için doğru insan tanımına uyuyor. Peki gerçekten biz acaba bu tanımladığımız kişi için doğru insan mıyız? Ya da doğru insan yanlış insan ayırdımını yapmak gerçekten gerekli mi? İşte bu videoda bunlardan bahsedeceğiz. Hani klasik bir tanım vardır ya, yarım elma metaforu. Yarım elma metaforu bize hep bir diğer yarımız olduğunu ve onu bulmamız gerektiğini söyler. Ama elmalardan birisi sarı, diğeri kırmızıysa ve bunlar bir araya geldiğinde bir bütün elma oluşturmak istiyorlarsa bu tam bir hayal kırıklığı olacak. Aslında bu yarım elma metaforunu ben 2005 yılında yazdığım bir kitapta anlatmıştım ve şu an belki de bir itiraf niteliğinde olacak ama çok da bana mantıklı gelmediğini söyleyebilirim. Çünkü bir yarım demek aslında henüz kendini keşfedememiş, kendisi olamamış, kendi zayıflıklarını henüz güçlendirmeyi başaramamış biri demektir. Ve biz eğer doğru insan tanımıyla kendi zayıf noktalarımızı güçlendirecek, bizi biz yapacak, bizim yerimize sorumluluk alacak birini kastediyorsak işte bu çok da sağlıklı olmayabilir. Belki bize bir fayda sağlayabilir ama karşımızdaki insan için düşünsenize, sürekli olarak bir başkasının arkasını toplamak, onun olgunlaşmamış ham bölümlerini güçlendirmeye çalışmak ne kadar yorucu olacak. Aslında istediğimiz şey bu yarım elma metaforu değil. İki bütün ve tam elmanın bir araya gelerek oluşturduğu bir sinerjiyi hedeflemek olmalı. Peki doğru insanı bulduğumuzu, doğru insanın karşımıza çıktığını nasıl anlayacağız? Bunun belli bir göstergesi ya da doğru insanı ölçen bir cihaz yok tabii ki. Doğru insanı bulduğumuzu, karşımıza doğru insanı çıktığını hislerimiz bize söyleyecek. Ya da o an içinde bulunduğumuz ruh hali bize evet bu doğru insan dedirtecek. Şimdi aslında çok mekanik tanımlardan gitmek istemiyorum ama doğru insanı bulmak diye bir şey olmadığını videonun sonunda belki de çözmeye çalışacağız. Bazı insanlar doğru insanı bulduklarını nasıl anlarlar? Belki de doğru insan onlara göre kendilerini her şeyiyle olduğu gibi kabul eden insandır.
Ve aslında bunun altında şöyle bir çatışma da yatıyor olabilir. Eğer etrafımdaki insanların beni olduğum her halimle kabul etmediklerini görüp bundan rahatsızlık duyuyorsam, muhtemelen ben de kendi içimde kendimi bazı yönlerimle kabul etmiyor olabilir miyim acaba? Eğer kendimle alakalı benim şikayet ettiğim bir şeyler varsa, ben yaptıklarımdan memnun değilsem ve kendimi ben aslında olduğum her halimle kabullenmiyorsam, başkalarının da beni olduğum her halimle kabullenmediklerini düşünebilirim ya da bundan rahatsızlık duyabilirim. Fakat kendimi tanıyorsam ve kendimi ben olduğum her halimle kabullendiysem, hatalarımı fark ettiysem, tecrübelerimden ders çıkardıysam, kendimi geliştirmek için bir takım adımlar, bir takım hamleler atmayı başardıysam, o zaman başka insanların benimle ilgili ürettiği düşünceler beni çok da fazla bağlamaz. İşte ben kendi içimde eğer bu kabullenilme ihtiyacını gideremediysem, kendimi olduğum her halimle ben kabul etmediysem, günün birinde bir insan çıkacak karşıma ve o diğerleri gibi olmayacak. O beni her halimle sevecek, beni olduğum gibi kabullenecek yanılgısına düşebilirim. İşte bazı insanlar için doğru insanı aramak, doğru insanı bulmak belki de koşulsuzca bizi olduğumuz her halimizle kabul eden bir insan tanımına sığabilir. Fakat yaşamda hiç kimse bizi her zaman, her yerde ve her halimizle kabullenmek zorunda da değildir. Eğer doğru insan tanımımızın içerisinde kendi içimizde eksikliğini gördüğümüz bir şeyi giderecek bir insan varsa, bu belki de kısa bir süre bize iyi hissettirebilir ama orta ve uzun vadede aslında bu da bizim tam olarak istediğimiz şey olmayabilir. Doğru insanı bulduğumu nasıl anlayacağım? Doğru insan bana kendimi değerli hissettirir. Doğru insan bana önemli biri gibi davranır. Bana kendimi o kadar iyi hissettirir ki ben aslında ne kadar değerli olduğumu onunla birlikte fark ederim. Sanki burada da bir yanılgı var gibi, değil mi? Karşıma doğru insanın çıktığını anladığımda eğer kendimi daha değerli biri gibi hissedeceksem çok ciddi bir sıkıntı var. Çünkü ben acaba normalde kendimi yeterince değerli hissetmiyor muyum? Doğru insan tanımıma giren kişi hayatıma geldiğinde, hayatıma girdiğinde bana kendimi daha değerli hissettirecek ve ben içimdeki o zayıf tarafı mı güçlendireceğim acaba?
Ben kendime bir terapist mi arıyorum, bir yoldaş mı arıyorum? Doğru insan tanımı işte o kadar enteresan noktalara götürebilir ki bizi, kendi içimizdeki o zayıf noktaları birer birer gözlerimizin önüne de serebilir. İşte bu nedenle videonun başlığında doğru insanı bulmak mı önemli yoksa doğru insan olmak mı? Doğru insan olabilmek ne demek? İşte doğru insan olabilmek bir başkası için de değil aslında. Kendi içimizde bir bütün olabilmek demek. Eğer ben kendime değer vermeyi öğrendiysem, kendimi önemsemeyi biliyorsam bir başka insanın beni önemsemesi oradaki eksikliğimi gidermeme yardımcı olmayacak. Çünkü ben bunu zaten kendi içimde çözümlemiş olacağım. Ve başkasının varlığıyla kendi içimdeki hatalı taraflarımı düzeltebilmek, eksik olan bölümlerimi tamamlayabilmek, bunlar da bir yanılgı olabilir. İstediğimiz şey gerçek anlamda hayatımıza sihirli bir dokunuşla girecek ve bir anda her şeyi tamir edecek, düzeltecek bir peri mi, bir terapist mi? Yoksa gerçekten benimle birlikte hayatı pek çok açıdan keşfedecek, güzel deneyimleri paylaşacak ve birlikte bütün olabileceğimiz bir yol arkadaşı mı? İşte eksik olan taraflarımızı biz doğru insan çıkacak karşıma ve bunları toparlayacak, bunlarla ilgili beni gerçekten törpüleyecek beklentisine sokarsak o zaman bu da çok büyük bir hayal kırıklığı doğurabilir. Doğru insanı bulduğumda, karşıma doğru insan çıktığında eğer ben başka birine dönüşeceksem, içimden başka biri çıkacaksa çok ciddi bir problem var burada işte. Orijinal halimle ben kendimi varlığımın her bir hücresiyle kabullenmediysem, ben tek başımayken bir birey olarak kendimleyken mutlu değilsem, kendimi sevmiyorsam ya da kendimle barışık değilsem, bir başka insanın hayatıma girdiğinde bu yönlerimi güçlendirmesini beklemek sadece bir illüzyondan başka bir şey olmayacak. İşte dolayısıyla doğru insan karşıma çıktığında hayatımda bunlar olacak. O beni besleyecek, güçlendirecek, çoğaltacak, onunla birlikte hayat yeniden anlam bulacak dediğimde bu da kocaman bir yalan olabilir aslında. Gerçek bir mutlu birliktelikte insanlar videonun başında da bahsettiğim gibi bir yarım olmadıklarını, bir bütün olduklarını ve bir başka bütünle bir ve bütün olabileceklerini fark ederler. İki yarımın bir araya gelerek oluşturduğu şey aslında bir bütün değildir. İki farklı yarımdır. İki farklı yaradır. İki farklı eksiklikler yumağıdır. Ama biz kendimizi bir bütün olarak görmeyi öğrendiğimizde, bir bütün gibi kendimize davranmayı başardığımızda kendimizi tanımaya, zayıf yönlerimizi törpülemeye, kendi içimizde kendimizle uyumlu bir birey olmaya başladığımızda işte o zaman hayatımıza ancak bu özelliklere sahip bir insan dokunduğunda yepyeni bir sinerji doğabilir. O zaman eksik olduğunu düşündüğümüz yanlarımız değil, birlikte güçlendirebileceğimiz ya da çoğaltabileceğimiz şeyler neler diye kendimize soracağız. O zaman kim acaba beni taşır demek yerine biz bu yolda birlikte nasıl yürüyebiliriz diye sormaya başlayacağız. İşte böyle olduğunda bir başkası için yük olmayacağız. Karşımıza çıkan her kim olursa olsun bizdeki bir noktayı tamamlamak, bütünlemek için çıkmamış olacak karşımıza. Olgun yetişkinler, olgun bireyler işte yaşam yollarında böyle bir birliktelik hedeflemeli. Diğer türlü bir yarım elmayı bulacağımıza kendimizi inandırırsak bazen o kendi içimizdeki yarımlarımızı bile daha da küçültebiliriz. İşte bu nedenle önemli olan doğru insanı bulmak değil, doğru insan olmaktır. Ve biz doğru insan olduğumuzda kendimizce, kendi içimizdeki benliğimizin her bir parçasıyla barışık ve uyumlu olmayı öğrendiğimizde zaten doğru insan da bizi bulacaktır.